Merhaba arkadaşlar. Şu anda karşınızda Lider makinamızın ekranlı saatte 30 karton net dolum yapan helezyonlu ruletli modelimizi tanıtacağız. Makinamızda 4 farklı hız seçeneği mevcuttur. Saatte 15, 20 ve 25, 30 karton olarak 4 farklı hız seçeneği mevcuttur. Makinamız havalı sistem kompresör çalışmaktadır. Kullanımı gayet basit ve kolaydır. Biz daha önce testini yaptık makinamızda. Şimdi direkt sigara sarımına başlayacağım. Direkt saatte 30 karton olarak makinamızı çalıştırıyorum. Makinemizi durduralım. Şöyle bir sigaramızı gösterelim. Tamamen kaliteli, güzel. Şöyle bir gayet güzel bir dolum yapıyor. Makinamızı birkaç dal daha saralım. Durduralım makineyi. Makinemizi durdurduk. Çıkan sigaralar gayet kaliteli ve kullanışlı. Şöyle makinemizi genel olarak gösterelim.